Hadi Şebnem söyle tekerlemeyi.
Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Şebnem çok iyiydi.
He he. Hadi o zaman söyle Yusuf. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı sakla?
Evet.
Bitirmedim ufaklık.
Ama cevap belli. Yoğurdu sarımsaklayalım. Öyle çok güzel olur. Sarımsaklı yoğurt. Yoğurt.
Yusuf, Yusuf, tekerlemeyi söylemen lazım.
Tamam söylüyorum. Sarımsaklı yoğurt.
Hayır ufaklık öyle değil. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şimdi bunun aynını söylemen lazım Yusuf.
Ha, tamam peki. Şu yoğurdu sarımsaklasak. Of, çok güzel olur sarımsaklasak.
Yusuf! Şu tekerlemenin tamamını söyler misin artık?
Ama aklım hep sarımsaklı yoğurda gidiyor.
Ah, çok yanlış bir tekerleme seçtim.
Tamam deniyorum. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
İşte bu!
İşte bu tam üç sayılıktı Yusuf. Çok güzel söyledin.
<laughs> Keşkil gibiyim. Hadi Merve sen de şunu söyle. Paşa tasıyla taşa taşa beş tas has üzüm hoşafı.
He?
Hoşaf mı?
Hoşaf, hoşaf, hoşaf. Hem de üzüm hoşafı, üzüm.
E, hoşaf ne ki Yusuf?
Al işte, yine bilmiyorum.
Hoş laf mı? Çok güzel çocuklar. Hep böyle birbirinize hoş laflar söyleyin.
Ama ben hoşaf dedim Sakine abla. Hoşaf muhteşem bir şeydir. İnanılmaz lezzetlidir.
Ve hoşaf günün kelimesidir. Hoş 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 hoşaf. <laughs>
Üzümü kuruttun mu? Kayısıyı buldun mu? Şekeri de koydun mu? Haydi kaynat onları. İç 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 hoşafı. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşafla serinleriz. Kaynar kuru meyveler hep fokur fokur pişer. Onun çok hoştur tadı. Çünkü hoşaftır adı. Tatlı tatlı içeriz. Hoşaftır adı.
O zaman hazırsanız söylüyorum. Paşa tasıyla tasa tasa.
Aa, tekrar söyle, tekrar söyle.
Tamam Yusuf, dur tekrar deneyeceğim. E, paşa tasıyla taşa taşa beş taş haş. Of, olmadı.
Yaparsın Merve. Hadi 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 hadi.
Bu sefer olacak. Paşa tasıyla taşa taşa beş taş has üzüm hoşafı.
Harika harika. İşte oldu Merve.
O zaman şimdi de sıra... E, Murat?
Murat nerede?
Hmm, buradayım.
Murat, Murat merak etme, ben sana yardımcı olacağım.
Peki tamam. Söyle hadi Merve.
Söyle bakalım Murat. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Su köse.
Tekrar tekrar hadi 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 hadi.
Yusuf tamam, bir izin ver.
Aa, Murat çok kolay. Hadi yapabilirsin. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Şu köşe yaz köşesi.
Çok iyi gidiyorsun, devam.
Bu köşe e, şey bu köşe kış köşesi.
Evet evet, ortada ne vardı?
Ortada su şişesi.
Su şişesi.
Hmm, su şişesi. Ay, şu şişesi.
Sushi mi? Bayılırım.
Ha, hadi Murat yaparsın.
Ortada su şişesi.
Evet evet.
Harikasın Murat.
Oh tamam. Zekai sen kendine bir tekerleme seç, bana söyletme şimdi.
Ha, tabii ki. İşte size bir tekerleme. Gül dibi bülbül dili gibi bülbül dili gül dibi gibi.
Bu çok iyiydi Zekai.
Bülbül ne?
Aa, bülbülü bilmiyor musun? Nasıl olur?
Ya bilmiyorum işte Arif, ne yapayım?
Merak etme Murat, şimdi anlatırız. Sakine abla, bülbül şarkısı.
Hı? Ee, <clears throat> bülbül, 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 bülbül.
Sakine abla, e, şarkı böyle değil ki.
Aa, e, nasıl şarkı?
İşte böyle, bülbül şarkısı. Dat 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 dat.
Bir dalda oturmuş bülbül ötüyor. Sesiyle herkesi neşelendiriyor. Bak ne kadar güzel şarkı söylüyor. Haydi haydi öt bülbül, haydi öt bülbül. Çok sevimli bir kuş, adı bülbüldür. Öter öter her gün, sesi güzeldir. Söyler şarkısını, o muhteşemdir. Haydi haydi öt bülbül,
haydi öt bülbül.
Haydi haydi öt bülbül.
<laughs> Peki, peki şunu biliyor musunuz? Bu serviste bir dünya tekerleme şampiyonu var.
Kim Hüsnü amca? Zekai mi?
Arif mi?
Hayır, hayır. Tabii ki Hüsnü amcanız.
Tabii ki. Başka kim olacaktı ki?
<laughs>
Sen nasıl dünya tekerleme şampiyonu oldun Hüsnü amca?
<laughs> Çok kolay. Teker teker. <laughs> Yarışmaya katıldım ve tam iki yüz bin saat boyunca teker dedim.
Yok artık. Nasıl yaptın Hüsnü amca?
Bak şöyle. Teker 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 teker.
Hüsnü amca iki yüz bin saat boyunca teker mi diyecek şimdi?
Teker teker teker
Bitti ufaklıklar.
Durun durun. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Pat!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Teker patladı Hüsnü amca. Teker patladı. Teker patladı.
Yo. Yo, yo.
Pat, pat.
Yo, yo.
Pat, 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 pat.
Yo, yo.
Arkadaşlar, bugün tıs yok. Bugün sinirlenmek yok.
Ne var peki bugün?
Doğum günü var. Bugün benim doğum günüm.
Bu harika Murat. Hadi arkadaşlar o zaman hep birlikte.
İyi ki doğdun Murat. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Çünkü artık bu servisin en küçüğü ben değilim.
O nasıl oluyor ufaklık?
E bugün benim doğum günüm ya işte. Büyüdüm. En küçük ben değilim artık.
Murat öyle şey olur mu dostum? Hepimiz aynı hızda büyüyoruz.
Evet ufaklık. Yani hala en küçük sensin. Sen sensin.
Hayır.
Hayır sensin.
Hayır.
Sensin.
Hmm, olmaz öyle şey. Büyüdüm ben. En küçük değilim artık.
Murat, Murat. Hani bugün sinirlenmiyordun ama.
Hmm.
Ha, ben anlamadım. Eğer bugün Murat'ın doğum günüyse o bir yaş daha büyüdü demektir. E o zaman da en küçüğümüz o değil demektir.
Arif, Arif o iş öyle değil. Herkesin aynı yıl içinde bir doğum günü var, anladın mı? Yani sadece Murat büyümüyor, herkes büyüyor. Böylece Murat yine en küçük kalmaya devam ediyor. <laughs>
He, anladım. Galiba.
Hiç sevmedim bu işi.
Murat sinirlenme. Bugün senin doğum günün. Bugün mutlu olman lazım.
Ama
Peki sırada kimin doğum günü var biliyor musunuz? Benim! <laughs>
Senin doğum günün ne zaman Yusuf?
Sonbaharda. Doğum günümde hep yağmur yağar.
Oo, çok havalı. En sevdiğim mevsim.
Ee, sonbahar hangisiydi? Çiçeklerin açtığı mevsim mi?
Hayır Arif, sonbahar çiçeklerin solduğu mevsim.
Ah, ben ikisini hep karıştırıyorum.
E, sonbaharda yapraklar sararır, ilkbaharda yeşerir.
Ha, ben anlamadım şimdi. Sonbahar hangisi? Yaprakların donduğu, çiçeklerin güneş açtığı mevsim mi?
Of, ufaklık karıştırdın her şeyi.
Merak etme Şebnem, şimdi hallederiz. İlk kelimemiz neydi Murat?
Sonbahar.
Da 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 da.
Başlar soğumaya havalar, sararır yeşil yapraklar. Bu hangi mevsim söyleyin? Sonbahar, hey hey sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar, günler kısalmaya başlar. Bu mevsimde okul başlar. Geldi işte bak sonbahar. Sararıyor ağaçlar, dökülüyor yapraklar. Geldi işte bak sonbahar, şıpır şıpır yağmur yağar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar, geldi işte bak sonbahar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar, geldi işte bak sonbahar.
O zaman hadi mevsim oyunu, mevsim oyunu.
E, nasıl oynanıyor o?
Şöyle oynanıyor. Önce hep birlikte mevsim salatası yiyoruz. <laughs>
Hayır Yusuf, bakın şimdi. Herkes bir mevsim seçiyor ve onun özelliklerinden birini söylüyor. Yanındaki arkadaşı da hangi mevsim olduğunu bulmaya çalışıyor.
Ha ha! Yaprakların sarardığı mevsim.
Sonbahar, sonbahar.
İşte aynen böyle.
Ben bayıldım bu sonbahara. Çünkü neden? Yapraklar sarılıyor. Yaprak sarılınca ne oluyor? Yaprak sarması oluyor. <laughs> Keşkül gibi.
Yusuf dostum, yapraklar sarılmıyor, sararıyor.
Tüh. Peki yapraklar hangi mevsim sarılıyor?
Yusuf, öyle bir mevsim yok. Hadi seç bir mevsim ve ipucu ver.
Tamam tamam. Seçtim. Söylüyorum Merve. Bu mevsimde kar yağar.
Buldum. Çok kolay. Kış mevsimi.
İşte bu tam üç sayılık bir mevsim. Çünkü benim doğum günüm kışın.
Ama bir dakika bir dakika. Kar sadece kışın yağmaz ki. Mart'ta da yağabilir.
Ha, Zekai lütfen ama kafamızı karıştırma.
Ufaklık, çoğunlukla kar kışın yağar işte. Herkes anladı hangi mevsimden bahsedildiğini.
Oh, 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 oh. O zaman sıra bende. Şimdi en sevdiğim mevsim geliyor. Bu mevsim sıcaklıkların en yüksek olduğu mevsimdir.
Ay ne güzel. Hiç üşümem.
Hı? Hmm, dur bir dakika, dur şimdi.
Ayrıca okulların tatil olduğu mevsim.
Buldum. Yaz mevsimi.
Ee, şş, bak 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 bak. Dinle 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 dinle. <laughs>
Eyvah! Soğuk şaka geliyor.
Herkes saklansın.
<laughs> Nereye yazayım mevsimi? Hani yaz mevsimi dedin ya. Tahtaya mı yazayım? Kağıda mı yazayım? Nereye yazayım? <laughs> Çok komiyim ya.
Atlattık galiba.
Evet, evet, evet. Gerçekten çok soğuk bir şakaydı. Bir an kış geldi sandım. <laughs>
Sıra bende. Söyle Zekai, yaprakların yeşerdiği mevsim.
Ha, ha, ha. Çok kolay. Tabii ki ilkbahar.
Ee, bir dakika, bir dakika. O hangi bahardı? E, hani ilkbaharda yapraklar sarma oluyordu. E, benim çok kafam karıştı ama şimdi.
Merak etme Arif. Şimdi çözeriz. Sıradaki kelimemiz...
İlkbahar. Da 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 da.
De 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 de.
Çiçek açar bütün dallar, renklenir bahçeler, bağlar. Keşkül gibi bir mevsim bu, doğa canlanmaya başlar. Geldi işte bak ilkbahar. İlk, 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 ilkbahar. Bu mevsimde neşe var. Vızır vızır arılar, bak şimdi günler uzar. Cıvıl cıvıl öter kuşlar, yeşerir bütün yapraklar. Geldi işte bak ilkbahar, doğa bize neşe saçar. Otlarda kuzular oynar. Geldi işte, geldi işte, geldi işte bak ilkbahar.
Çok güzel bir mevsim bu. Çünkü yazın habercisi.
E, nasıl habercisi? Haber mi veriyor yaz geliyor diye?
Arif, Arif. Mevsimlerin bir sırası var ya dostum.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
O kadar emin olmayın.
He? Nasıl yani Hüsnü amca? Mevsimlerin sırası hep aynı değil mi?
Öyle, öyle. Ama ya olmasaydı?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ya biri yazı kışa çevirmenin bir yolunu bulsaydı?
Kim Hüsnü amca, kim?
Arif, bu soru mu şimdi? Tabii ki.
Ben, ben, ben. <laughs>
Ah Hüsnü amca, böyle bir şey mümkün değil.
Yaptım diyorum Zekai. Yazı kışa çevirdim. Hatta türküsü bile var. Benim için yazdılar.
Oh, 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 oh. O zaman biz de şarkısını söyleyelim.
Ne şarkısı?
Yaz ve kış şarkısı. De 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 de.
Hava çok sıcaksa, güneş bunaltıyorsa, işte geldi, işte geldi yaz mevsimi, yaz mevsimi. Gündüzler uzun burada, Haziran'da başlar o ve biter Ağustos'ta. Yaz mevsimi, yaz mevsimi. Bir de onun tam tersi. Hava soğuk, buz gibi. Aralık, Ocak, Şubat. İşte kış geldi bak. Kış geldi mi soğuk, yaz geldi mi sıcak. Haydi haydi sen de mevsimlere bak.
<laughs> Evet evet, işte aynen böyle. Günler uzamaya başlıyordu. Hava ısınıyordu. Yaz gelmek üzereydi.
Ay, ay ne güzel. Gelsin işte Hüsnü Bey.
Olmaz. Bana dediler, sıcaklıyoruz Hüsnü dediler. Şu duruma bir el at dediler. Düşündüm, ne yaparım dedim.
Ne yaparsın Hüsnü amca?
<laughs> Buldum. Dünyanın en büyük buzdolabını yaptım. Kocaman. Atladım uzay mekiğine, hop güneşe gittim.
Ha? Güneşe mi?
Soktum güneşi buzdolabının içine, pat! Bir anda yaz kışa döndü.
Ee Hüsnü amca sonra ne oldu?
Sonra düşündüm. Dedim ki her mevsim kendi zamanında güzel. Doğanın dengesini bozmamalıyım. Çat, buzdolabının fişini çektim. Yazlar yeniden yaz, kışlar yeniden kış oldu. Mevsimlerinde sırası bozulmadı. Neydi o sıra?
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
İşte bu kadar.
Av, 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 av. Arkadaşlar muhteşem bir tatil planım var. Anlatayım mı?
Hayır.
Murat hayır diyorsa anlat ufaklık. <laughs>
Anlatıyorum, anlatıyorum. Tatilde ailemle beraber çok güzel bir kamp alanına gideceğiz. Ve orada ee,
E, ne olacak orada?
E, şeyde kalacağız. Şey...
Ne ne?
Şeyde işte şeyde. Ay adını unuttum.
Otelde mi?
Aa, uzay üssünde mi?
Keşkül fabrikasında mı?
Keşkül fabrikasında kalınır mı ufaklık?
Ne keşke kalınsa. Keşke. Keşke. Keşkül. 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 Keşkül.
Tamam tamam Yusuf anladık tamam. Merve hadi hatırladın mı?
Yok ama dilimin ucunda.
Ha, dilinin ucunda mı? Ne var dilinin ucunda?
<laughs> Kelime dilimin ucunda Arif.
<laughs> Dilinin ucunda kelimenin ne işi var Merve? Dilinin ucunda olsa olsa dondurma olur. <laughs>
Hayır Yusuf, bu bir deyim. Ne demek olduğunu bilen var mı?
Ee, ben biliyorum Zekai.
Aa, ne demek Sakine abla?
Dilimin ucunda.
E, tamam işte, ne demek?
Ee, söyleyeceğim Zekai. Dilimin ucunda işte.
Ne, ne dilimi bu? Börek dilimi mi? Biri bu deyimi açıklayabilir mi artık?
O zaman ne gelsin? Ee, dilimin ucunda neydi? <laughs> Şaka şaka. Dilimin ucunda. Da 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 da. <laughs>
Aklımda var bir kelime söyleyeceğim ama ne hatırlıyorum sanki ki aklıma gelecek şimdi, çok iyi biliyorum ama şu an hatırlamıyorum. Dilimin ucunda neydi neydi? Söyle haydi. Dilimin ucunda, dilimin ucunda çok iyi bildiğim bir şey ama gelmedi aklıma. Ne diyoruz biz ona? Dilimin ucunda, dilimin ucunda. Söyle haydi.
Hatırladın mı dilinin ucundaki kelimeyi ufaklık?
Ee, hatırlayamadım.
O zaman aklına gelmeyen o kelimeye benzeyen şeyler söyle.
Ee, ev gibi.
Otel.
Otel değil dedi ya ufaklık.
Yelkene benzer.
Tatlı gemisi.
Hayır, hayır, e, kulübe gibi.
<laughs> Buldum. Çadır.
Ha, ha, evet, evet Zekai, çadır. Tatilde kampa gideceğiz ve çadırda kalacağız.
Bu muydu yani?
Evet buydu ve aklıma harika bir oyun geldi. Dinleyin şimdi. Oyunun adı Dilimin Ucunda. Murat aklından bir şey tutacak ve Zekai onu bilmeye çalışacak.
Ha, kolay, bilirim.
Nasıl bilirsin Zekai? Ben kesin bilemem.
Bakın oyun şöyle. Murat sana bu tuttuğu şeye benzeyen üç kelime söyleyecek.
Haha tamam. O zaman ben de bilirim.
Başla Murat.
Evet tamam, bir kelime tuttum. İlk ipucunu veriyorum Zekai'ye. Tuttuğum kelimeye benzeyen şey kırmızı.
Bayrak.
Sıra bende Şebnem. Cevabımı veriyorum. Domates.
Aa, sayılmaz. Zekai hemen bildi.
İşte bu tam üç sayılık bir cevaptı Zekai. Ama bana kolay sor, olur mu?
Ah, dinle dostum, çok kolay. Tuttuğum şeye benzeyen bir şey söylüyorum. Gözlük.
Ama zor sordun Zekai. Gözlerine benzer ki.
Gözleme.
Gözleme gözlüğe benzemez ki ufaklık.
Adı benziyor ama.
Biz adı değil, kendi benzeyen bir şey arıyoruz Yusuf.
Ah, tamam tamam tamam. Bir ipucu daha veriyorum. Büyüteç.
Ha, büyütece benzeyen bir şey. <laughs> e, bulamadım.
Ah peki. Son ipucum. Dürbün.
Hmm, cevap cam olabilir mi?
Hayır, cevap mikroskop da Arif. Mikroskop.
He?
Ama Zekai, ben bunu nasıl bileyim ki?
Yani Arif haklı. Mikroskop ne Zekai?
<laughs> Mikroskop ne Merve?
Aa, mikroskop günün kelimesi. De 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 de.
Minicik minicik şeyler mikroskopla görünürler. Hücreler küçük böcekler mikroskopla incelenirler. Büyütüyor o her şeyi bin kat bin kat bir milyon kat. Mikroskopla onlara bak, araştır ve bize de anlat. Mikroskop, mikroskop, bakıyorum mikroskop, inceliyorum hop hop. Mikroskop, mikroskop.
Ben mikroskopla keşkül parçacıklarını incelemek istiyorum.
Tamam ufaklık, sıra sana gelince incelersin. Arif, hadi sor bakalım.
Hı, tamam. Aklımda bir kelime var. Ona benzeyen bir şey söyleyeceğim şimdi.
Söyleme. Çünkü aklındaki kelimeyi biliyorum. Süt.
Aa, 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 Şebnem nasıl yaptın bunu? Evet süttü. Nereden bildin?
Arif, ya süt kelimesini seçecektin ya da top.
Aa, doğru. İkinci tercihim de toptu.
Aa, çok şaşırdık.
<laughs> O zaman sıra sana geçti Şebnem. Hadi tut bir kelime.
Tuttum. Tuttuğum şeye benzeyen bir eşya söylüyorum Yusuf. Saat.
Saat mi? Yemek saati mi? Geldi geldi geldi. Yemek saati geldi. Hadi yiyelim. Hadi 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 hadi.
Yusuf, Yusuf! Yemek saati değil.
Bildiğimiz saat dostum, eşya olan. Benim süper magnetik saatim gibi düşün mesela. <laughs>
Aa, cevap Zekai mi?
Hayır ufaklık. İkinci ipucunu veriyorum. Harita.
Harita mı? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Aa, Teker Adası'na. <laughs> Hüsnü amca, hani senin keşfettiğin Teker Adası'na gidecektik?
De, e, değil mi? Değil mi? Değil mi? Şey, sen şey yap Arif, şey... E, e, bak bakalım bak, e, dışarıda yağmur yağıyor mu bak.
Yağmıyor.
Arif, öyle bir ada yok ufaklık, anla artık. Son ipucum, artık bul. Yön bulmaya yarar.
Ee, şey...
Hadi.
Bulamadım.
Ha ha ha. Cevap pusulaydı.
Ha? Pusula ne Şebnem?
Pusula günün kelimesi. De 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 de.
Denizde ve karada yolu bulamadığında o hep yardımcın sana. Pusula işte pusula, hep kuzeyi gösterir, yönleri bize bildirir. Kuzey, güney, doğu, batı, bul yönünü hep pusulayla. Pusula, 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 kuzeyi göster bana, yönümü anlat bana. Hey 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 pusula,
Ah Merve ah! Bu oynadığınız ne güzel bir oyunmuş. Keşke ben de o gün bu oyunu oynayabilseydim.
Hangi gün Hüsnü amca?
Lastik kelimesinin aklıma gelmediği gün.
Ha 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 ha. İşte hikaye başlıyor.
Ee, o zaman anlatayım madem. <laughs> Servisin lastiği patlamıştı.
Aa, nasıl olur? Hiç de patlamaz halbuki.
<laughs> Neyse neyse dinle Murat. Dört lastik birden pat patladı. Hemen sanayiye gittim. Lastikleri değiştirin diyeceğim ama yok. Ne yok? Kelime. Lastik kelimesini hatırlamıyorum. Ustalar soruyor. Kayış mı? Yok. Kaporta mı? Yok. Jet motoru mu? Yok o da değil.
Lastiklerin patlak olduğunu görmüyorlar mı Hüsnü amca?
Hayır. Dur şimdi canım, dur. Karıştırma onu. <laughs> Baktım lastik kelimesini hatırlamıyorum. Ben de bütün servisi baştan aşağı yenilettim. <laughs>
Ben de bir gün e, şey kelimesini unuttum. E, Şey, e, şey...
Ne Sakine abla?
Ay dilimin ucunda.
<laughs>